Emaneti ehline vermek ve emanet ehli olmak. Kur'an hem ahlaki bir prensip hem de yapılacak işlerde başarı sebebi olarak emanet ve emanet ehli kavramları üzerinde durur. Bir mümin kendisine verilen emanetlere dikkatle riayet etmeli, kendine gösterilen güveni boşa çıkarmamalıdır. Ayrıca bir emaneti kime vermesi gerektiğini, yani kimin emanet ehli olduğunu da iyi teşhis etmesi gerekir. Bir ayet konuya göre, konuya şöyle dikkat çeker. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şüphesiz Allah size emanetleri ehline, sahiplerine teslim etmenizi ve insanlar arasına hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Bununla Allah size ne güzel öğüt veriyor. Doğrusu Allah işitendir, görendir. Nisa suresi elli sekiz. Bir başka ayette ise kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim ahdine vefa eder ve sakınırsa şüphesiz Allah da sakınanları sever. Ali İmran suresi yetmiş altı. Emanet maddi değeri olan bir mal olabileceği gibi bir görev ya da sorumluluk da olabilir. Mümin aklını ve teşhis yeteneğini kullanarak kimlerin emanet ehli olduğunu, hangi emaneti kime vereceğini tespit etmelidir. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım. Doğrusu İbrahim yumuşak huylu, duygulu ve gönülden Allah'a yönelen biriydi. Hud suresi yetmiş beş. Kovulmuş şeytanın Allah'a sığınırım. Sen yücesin. Bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yok. Gerçekten sen her şeyi bilen, hüküm ve hikmet sahibi olansın. Bakara suresi otuz iki.